Merhaba arkadaşlar, bugün hıçın yapacağız. Evet ablam, ne yapıyorsun abla şu an mesela?
Şu an hamuru yoğuruyorum. Yoğuracağım yani.
Şu anda benim tek yaptığım ablamı izlemek. Abla benim de yardım edebileceğim bir şey var mıydı yani? Videoyu ben çekiyorum ama <laughs> yani zahmet olmazsa ben de bir şey yapayım.
Yok. <laughs>
Zahmet olacak ama yani.
Hamuru yoğuracağım. Kapağındaki un hamurları ayıkla. Biraz da sen çeksin abi.
Eligimle mi?
Evet. İster, istersen elini şurada unla öyle ayır.
Ya başından niye demiyorsun?
Evet arkadaşlar, Aybars duruyor.
<laughs> Elime yapıştı bu.
Yapışır hamur çünkü Aybars.
İnanılmaz hamurmuş bu. Ben bunu peynir zannettiydim.
Vay arkadaş.
Elime bak.
Dene bakalım.
Bu arada maske koronadan ötürü değil, merak etmeyin, korona azaldı. Zormuş abla bu, sen nasıl yapıyorsun?
Vallahi yapıyor.
Özellikle yengem nasıl yapıyor? Seni, seni anlarım da. Yengem hiç durmadan yapıyor.
Hiç durmadan mı?
Hiç durmadan değil yani işte. Çoğunlukla o yapıyor.
Yani sabah bir kalkıp akşama kadar hıçın hamuru yoğurmuyor. Yani arada bir. <laughs>
<laughs> Öyle değil.
Aybars, bütün hamuru çıkarttın mı oradaki?
Efendim? Yo.
The End.
Videonun sahibi olarak zahmet olacak ama ben de bir şey yapabilir miyim ablacığım? Başka bir.
Al yoğur bakalım.
Nasıl yoğuruyoruz?
Yoğuruyorum şöyle. Oradan al oraya at yani. Şöyle şöyle şöyle.
Evet, tamam tamam anladım. Evet arkadaşlar, mükemmel. Benden ev erkeği olur mu?
Evet. Bundan sonra ev erkekleri olacak. Yeter artık.
Yo. <laughs> Ben öylesine dedim. Ben çok ben hatta ev erkeği değilim ki, ev ev çocuğu olurum.
Neden ev erkeği kötü bir şey mi?
Çocuk işçi çalıştırmak da yasak yani. Haberiniz olsun.
Öyle. <laughs> Sen de nasıl baş edeceğiz biz Aybars?
Etmeyeceksiniz. <laughs> Denemeyin.
Evet arkadaşlar, Aybars zekasıyla herkesi yerin dibine sokup sokup çıkarıyor. <laughs>
Elim sadece hamurdan oluşuyor. Un yok. Alın yiyin sizin olsun. Merak etme abi, kameraya bulaşmadı.
Ben görüyorum, bulaştı bulaştı.
<laughs> Yalancı.
<laughs> Nasıl temizleyeceksin elini? Biraz un dökeyim mi? Ya da şuraya elini şöyle şöyle yap.
Döksene.
Elini oraya şey yap, koy.
Ya yaptım zaten de işe yaramıyor.
Hayır yap yap, o un ziyan olmasın yap.
Tokat attım hatta.
Öyle değil. <laughs> Daha sakin yapabilirsin.
Yüzüme de süreyim mi? Yok. Bana birazcık eldiven verebilir miydiniz acaba?
Eldivenle hiç yapamazsın.
Niye?
Dur. Ben devam edeyim mi?
Verim. Tamam et.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Evet. Tamam ya.
Videonun sahibi olarak sana kitlemem de hakkım.
Tamam.
İlk videomdaki gibi. Abi çek. <laughs> Abo. Sakarlık da üstümüze yok. Ben bunu nasıl bu ellerimle koyacağım? Yeterince eğlendiniz.
Fikri olan bir arkadaş yorumlara şahit.
Biraz hamur izleyin.
Çok zorlu anlar yaşanıyor.
Hello. Bana da iş var mıydı be?
Yok be ya şu an be ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Hamur yoğurma değil, amele işi verdiler bana. Ben hamur yoğurmak istiyorum. Şu anda bunu yapmakla uğraşıyoruz. Fotoğrafı da videonun başlığı yaparım.
Okey, başladım.
Dur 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 dur. Bir dakika.
Ne bileyim, düşünüyorum seni. Yani bu arada bu buradan aradan bir dakika bile geçmedi. Ama yine de merhaba. Yine bu sefer başka bir taneye geçtim. Uza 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 uza.
Da.
Bir tokatlayacağım.
Atlayarak hıçın yaptı. Çünkü o bir tokatlı.
<laughs> Bu şaka videoda olacak.
Tokatlı.
Ve bu büyümüyor.
Böyle mi? Hmm. Yani burada çökelik yapıyorlar.
Bundayız.
Ahmet Önder kızım.
Şu anda yoğurt sıvama işlemi gerçekleşiyor.
Evet.
Hatta şeyinde kalıbında börek.
Nasrettin Hoca'ya sormuşlar. Yok öyle değil. Nasrettin Hoca bir gün gö- çöle maya salıyor, çalıyor mu?
Oklava verseydin.
Gölden mala, maya çalıyormuş.
Pervane bir
Göl demiş ki dur Nasrettin, bunu çalmayı unuttun.
Pervane böyle mi?
Nasrettin Hoca da demiş ki aa teşekkürler dostum, hadi eyvallah demiş. Göl sonradan fark etmiş. O onun malıymış. Evet yo bro, bu sefer ben çekiyorum. Ve amelelik yaparken. Sil şuraları, bir yandan kameramanlık ve bu. Do What? Düşmemiş, tamam. Herhalde, bilmiyorum. Bunu daha önce yapmış gibiyim böyle video çekerek. Yapmıştım. Ve o zaman da ben bunu daha önce yapmıştım dedim. Yapmıştım. Dejavu yaşıyorum. Ve dejavu gerçekten bence var. Öyle gerçekten yaşıyoruz o dejavudaki şeyleri. Ve ben şuradaki şeyleri göremiyorum.
Dikkat et elin acımasın. Oralarda alçı malçı bir şeyler olur.
Alç. <laughs> Keserim keserim.
Ver ver. Ben halledeyim.
Nothing sıkıntı. Hadi çek. Hadi yap. Yap. <laughs> Bana amelelik yaptırmak güzel.
Amelelik mi?
Evet.
Islak mendil.
Bu kadar süre buraya çekemem, dur. Sil sil sil. Güzel sil. Sil. İzleyicilere suratını. O yap. Ama komik surat yaptın ya, ondan bahsediyorum abla, öyle değil.
Ya. Kimseyi ikna etmeye çalışmayacağım şey. İnanmazsa inanma. Çok da umurumda diyeceğim.
Bu arada videodayım.
Çok iyi, tamam. Biraz da hayat dersi konuşalım. İnsanlar bunları dinlemeyi sever.
Çok da
Abla felsefe.
Çok da fifi.
Abla insanlar felsefe dinlemek istemez yani.
Ay bak, isterlerse dinlemesinler. Felsefe hayatın ta kendisi.
Ver.
Ben oraya.
Yoksa başka bıçak kirletirim. Birazcık da doğayı çekelim dostum. Bu ne? Oh. Çok iyi. Birazcık da doğayı çekmeliyiz dostum. Şurada da evler var. Heh, tamam.
Okey.
Hmm. Hmm. Hmm.